Ne yapıyorsun? Elindeki ne öyle bakayım?
Canım anne. Yumuşacık.
Aa, çok güzelmiş. Sen mi çizdin bunu?
Evet.
Çok güzel çizmişsin ya.
<laughs>
Ah Fatma kapı çaldı.
Babam geldi.
Evet baban geldi. Aa, Ahmet geldi.
Balık aldım.
Balık.
Ay balık almış.
Yes.
Balık aldık. Bugün de balık yiyelim dedim.
Tamam olur.
Fatma özlemiştir değil mi?
Balık.
Sen bunları bir mutfağa koy.
Ben bunları ayıtlayayım tamam mı? Oo, bir sürü balık.
Onları mutfağa koy.
Bakar mısınız?
Bir sürü.
Bir sürü. Sevindin mi Fatma?
Evet, çok güzel balık.
Fatma'nın en sevdiği.
Ama bunları önce bir suya koy, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra biz Fatma'yla oynayalım sen hazırlayana kadar.
Tamam.
Gel kızım.
Evet balıklarımızı boşaltalım. Evet balıklarımızı suyun içine koyalım. Birazcık burada beklesinler. Tamam siz burada bekleyin. Ne yapıyorsunuz?
Biz oyun oynuyoruz. Balıkları koydun mu?
Evet suyun içinde bekliyorlar.
Aman. Hop vallahi. Hop. <laughs> Ben tuttum.
<laughs>
<laughs> Hop vallahi. Ha, tutamadım. <laughs> Tutamadım. 1-0. Hoppa.
Baba, bir sesler geliyor, duyuyor musunuz?
Babam. Yok kızım, duymuyorum.
Ne sesi Fatma? Nereden geliyor acaba?
Mutfaktan geliyor.
Bir bak da gel hadi.
Sen duyuyor musun Ahmet?
Ben duymuyorum. Bir bak da gelsin.
Ben de duymadım. Git de bak hadi bakalım.
Bakıyorum.
Ne oldu?
Ne balinası ya?
Ne diyor bu çocuk ya?
Anne!
Ne oldu Fatma? Ne oldu Ahmet?
Nerede?
Orada, orada.
Oo, gerçekten bakar mısın?
Ne diyorsunuz ya?
Balıkların yanında.
Aa, o nereden çıktı ki? Ben almadım.
Belki balıklar kurtarmaya gelmiştir.
Vay, olabilir mi?
Olabilir.
Bir bakalım gel, ben tam... Aa, orada bak.
Anne bak, yuvarlak olmuşlar. Bak.
Aa, bir sürü balık gerçekten. Ahmet gördün mü?
Oo, bunlar nereden çıktı ya?
Balina.
Aa,
Acaba bunları kurtarmaya mı geldiler?
olabilir. Şuna bak kaç tane var?
Nasıl kovacağız bunları?
Kaç tane var bakar mısın? Bir sürü.
1, 2, 3,
Aa.
Sayın bakalım kaç tane.
4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, bir sürü anne, sayamıyorum ki.
Allah Allah şunlara bak dönüp duruyorlar ortada.
Ay, ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Bir plan yapalım mı içeride?
Hadi bakalım kapıyı örtelim mi?
Bak.
Ört ört, bize bu yana gelmesinler.
Hadi Fatma kapıyı ört anneciğim. Kapattın mı Fatma?
Evet.
Bir plan kurmamız lazım ya. Hemen bir plan kuralım. Gel kızım.
Hadi bakalım ne kurabiliriz acaba?
Onları nasıl yakalayabiliriz? Ne edebiliriz?
Buldum, ben hemen buldum.
Aa, Fatma hemen buldu.
Bu neymiş kızım?
Benim anne oltam var dedi ya.
Balık oltası.
He?
Aa, çok zeki bu kız ya.
Oo, aferin Fatma.
Hemen al da gel.
Buradalar.
Görüyor musun Fatma'yı?
Ya akıllı ya.
Hemen buldu.
Vay.
Aa, aferin kız sana.
Şimdi anlat bakalım nasıl yakalayacağız?
Bak. Böyle ya bak. Burada da balık tutuyor.
Hı?
Atıyor şöyle şöyle.
Evet.
Ondan sonra tuttuk ya böyle. Bu balık ya. Ondan sonra böyle çekiyor. Böyle çıkıyor.
Mantıklı.
Evet, deneyelim mi?
Deneyelim hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gel bakayım kızım. Ama sen mi tutacaksın?
Evet ben biliyorum.
Dur yavaş aç. Yavaşça aç.
Hangisi?
Ha, oradalar mı daha? Ha, oradalar. Oradalar daha canım. Oltayı fırlat. Oltayı fırlat kızım.
Fırlattın mı Fatma?
Evet.
Dur bakalım gelecek mi? Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geldi geldi. Ses şey anne geldi.
Bana bak.
Fatma tuttun mu?
Tuttum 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 anne tuttum tuttum.
Hadi çek bakalım yavaş yavaş.
Hadi çek çek çek.
Ay ne kadar ağır çıkmıyor. Oo, şuna bak.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi ikiniz bir çekin bakalım.
Hadi hadi 1 2. Yakaladık.
Oo, gerçekten çıktı bak.
<laughs>
Ay.
Yakaladık, gördün mü?
Aa, hiç durmuyor bak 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 yerinde.
Küçük. Küçücük.
Aa. <laughs>
Ha, yakaladık.
Evet yakaladık.
Evde var değil. Bunu hemen bunu bir yere koyalım, bir daha tutalım, tamam mı?
Hadi bakalım. Hadi getir Fatma, bir şey getir de koyalım anneciğim.
Hadi. Fatma.
Koş koş koş.
Kova. Ama burada.
<gasps> Ay şunu hareket ettiğine bak.
Aa, hiç de durmuyor. Bana ne kadar şey yaramaz değil mi?
O yaramaz yaramaz o.
Oh. Oh.
Getirdim.
Hadi.
Hadi çıkart bakalım Fatma.
Evet, çıkart kızım. Durmuyor değil hiç.
Hiç yerinde durmuyor bu balık ya.
<laughs> Dönüyor.
Çıkart kızım. Ha,
Aa,
Çıktı.
çıktı.
çıktı. Hadi bakalım diğerlerinde.
Hadi tekrardan atalım. Gel Fatma tekrardan onu koy yere.
Hareket ediyor.
Yere koy anneciğim onu.
Kaçmasın ama. Ha, tekrardan at.
Hadi bakalım.
Fatma güzel yakalıyor ama.
Hadi fırla dağını.
Hah. Gel. At, at. Geliyor mu kızım?
Geliyor.
Hadi Fatma tut bir tane daha.
Dur. Gene mi çekemiyor?
Ucunda mı?
Çekiyor, çekiyor.
Hadi. Hadi 1, 2.
Uş, tuttum.
Tuttun mu? Oo, çok güzel bir balık geldi.
Oo. Ama bu yaramaz değil de. Bu dönüyor bakın öyle.
Evet.
Öyle dönüyor bu. İyi iyi iyi. Hadi bunu da koy kızım. Getir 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 onu da getir koy.
Hadi onu da koyalım. Daha bir sürü var. Hadi bakalım.
Oo, bu da ay, canlanıyor. Hadi kızım hadi çıkart. Aa.
Çıktı mı?
Hadi hadi çıkart. Bu arsız, bu çıkmıyor değil mi?
Arsız, çok arsız.
Vay.
Vay.
Anne çıkmıyor.
Dur kızım yardım edeyim, yardım edeyim, yardım
Çok arsız bu.
Dur baba yardım etsin.
edeyim, yardım edeyim.
O
Hop çıktı.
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 Kaç tane oldu?
2.
İki tane tuttuk. Daha bir sürü var ya.
Ay çok güzel.
Anne kaçıyorlar.
Aynen öyle. Abi bir sefer de ben sallayayım mı?
Kaçıyorlar mı? Kaçıyorlarmış Ahmet.
Kaçıyorlar.
Bir dur at, kaçmadan atayım.
Kaçmadan hadi tut bir tane daha tut.
Sen daha.
Hadi Ahmet, ay daha bir sürü ya.
Şimdi bak ben hepsini birden yakalayayım da gör Fatma.
Hepsini birden mi alacaksın?
Ya.
Ha evet. Ha.
İyi hadi bakalım.
Ama ben de güzel yapıyorum.
Bir, aha geldiler.
Evet bir sürü ay.
Aa, hepsini, hepsini, hepsini. Oo, bir çekiyor, çekemiyorum ya.
Hepsini mi çekiyor?
Fatma yardım et.
Gel gel.
Aa hepsini çekiyor.
Bir, iki, üç.
Oo!
Oo!
Aa bir sürü bir sürü balığımız oldu.
<laughs> Hepsini yakaladım Fatma.
<gasps> Gördün mü?
<laughs>
Daha da çoğaldı balıklarımız. Oh akşam afiyetle yeriz artık.
Aa,
Balinayı mı?
Hadi çok lezzetli olur bunun balık eti.
gördün mü?
Oo bir sürü tuttun Ahmet ya, ne yaptın böyle?
Vaa. Ben çok yetenekliyim ya.
Ya sen balıkçı mısın? Nesin anlamadım.
Oo, birisini kocaman tutmuş bak.
Aa, gördün mü?
Hii, en büyüğü galiba.
Evet, babaları. Gördün mü ne kadar bak.
Aa,
Aa, var mı başka bakarı?
bakay, bakalım. <gasps> Bitmiş gitmiş, yaşasın gitmiş ya.
Bitmiş. Kaçmışlar diğerleri.
Gitti ya.
Bunu
<laughs> Bir sürü balığımız oldu.
Ay. Gel bakalım.
balıkların arasına koyacağım.
Balıkların yanına koy. Ay daha da çoğaldı bak balıklarımız. Bir sürü oldu.
Bunlar daha büyük. Bak bunlar daha büyük. Şey.
Ha, bunları akşam afiyetçe yiyelim değil mi?
Evet. Hadi bakalım. Şimdi hep beraber ayıtlayalım mı?
Haydi.
Tamam, evet.
Hadi bakalım.